Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bahçemize amonyum sülfat atıyoruz. Gübre diyeyim yani kısacası. Ağaçların tomurları kızarmaya başladı. O yüzden gübrelemeye başladık. Her birine şöyle ufak bir tas atıyoruz. Ölçekli zaten. Bahçenin tamamını atacağız bugün. Mehmet abi nasılsın?
Teşekkürler kardeşim. Sen nasılsın?
Eyvallah. Mehmet abi benim hem arkadaşım hem komşum hem dostum. Yardıma geldi. Bu şekilde bahçenin bakımını yapıyoruz. Daha bu ilk gübresi. Diğer bakımları da yapılacak. Ağaçlar gördüğünüz gibi 6 ile 8, 9 yaşlar arasında falan, bunları yeni diktik zaten 20-25 tane. Şurada size şunlar tavşanların, domuzların yaptığı yerler. Burada da zaten yeni bir oyuk açmışlar. Şurada yeni bu gübresi taze zaten, buranın içinde varlar büyük ihtimalle. Şuradan fırladı 2-3 tane tavşan gördük biz. Daha yeni. Bakalım yavrulamışlardır belki, yavrularını görürsek videoya çekerim. Bu bahçemiz kalede 42 dönüm. Kayısı bahçesi tamamen. Geçen sene aldık burayı. Bakalım. Kayda değer bir şey çıkarsa ben yine devam ederim. Mehmet abi eline sağlık.
Teşekkürler, senin de eline sağlık.
Günü bitirdik.
Yarasın inşallah.
Gübreler de bitti de bu arkadaşlar yanımıza geldi.
Misafirlerimiz var.
Misafir olmaya. Değil mi kızım? Bunu belediye kısırlaştırmış. Bu da herhalde karşı köyün köpeği, dişi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün kaledeki bahçenin ilaç gübrelemesini bitirdik. Bugün evdeyiz. Güvercinleri saldım. Köpekleri yemini verdim de Hazal biraz rahatsız. Tavuk yemi yedi. Tavuk yani canlı tavuk yediler ondan herhalde. Aslan da biraz rahatsız. Bunda bir şey yok bu. Tınlamıyor da. Yemlerini de yemediler. Tavuk pişirdim. Yine de yemediler. İnşallah bir şey olmaz ya vallahi. Canım sıkıldı biraz. Neyse. Bugün şey yapacağız. Yeni çitil diktik bu bahçeye 15 tane. Onların suyunu vereceğiz birer stil. Can suyu.
Yine ben geldim arkadaşlar. Çitil almıştık. Bu Battalgazi'deki evimizin olduğu bahçedeyiz. Çitilleri diktik. İkişer kova su döktüm çitillere. Ondan sonra onların birazdan üstüne biraz daha toprak atacağım. Meyve çitilleri aldım. Kayısısı, elması, kirazı, eriği, bu tür şeyler aldım. Diktik, suladık. Bu üzümlerin de budamasını yapacağız. Bura böyle boyunca üzümle meyve, elmadır, armuttur falan filan. Onları dikmiştik. Maşallah görüyorsunuz. Baya güzel olmuşlar. Gübresini attık. Bellemesini yapacağız. Ondan sonra da ilaçları falan filan devam edeceğiz. Burada da bir tane kiraz diktik. Bu kayısı, bu da son çitilimiz. Bunun da suyunu verelim. Hepsine ikişer kova verdik. Şunun kalanını da buna vereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini suladık. Böyle biraz şey yaptım. Bıldırcınlarla yukarı kapattığımız yavru alacağımız horozlar için biraz ot yoldum. Şunları stile koyalım. Götürelim. Veririz hayvanlara. Yeşillik yesinler. Zaten içeri kapattık hayvanları. Yazıktır. Bakın burada bir tane kayısı var. Yeni diktik. Burada bir tane yine kayısı ağacı var. Buradaki iki gözüküyor. Bak burada iki sıra dikili şey var. Tut bunlar. Tut şibinden diktim. Sedir olacaklar. Sonra ayrı ayrı dikip aşısını vuracağım. Horum tudu aşısı. Şurada ayvamız var zaten, onu kestik kısadan. Şurada cevizimiz var. Bunları da aşılayacağız. Yarma aşısı. Ağaçlarda böyle aşı vurmadan önce kesiyoruz. Burada bıraktığımız dal da nefes alma dalı oluyor. Bakın aşısını yapmışız zaten burada 1, 2, 3, 4 daha da vurmuşuzdur yani. Tutmazsa yine vuracağız. Ben bunları götüreyim. Hayvanlara attığım zaman yine çekime devam ederim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yağmur yağdı. Gitsene kızım. Bugün yağmur yağdı. Eniklerimizin midesi bozuktu. Eniklerimize yoğurt verdim. Yesinler. Tavuk da verdim ama iştahları yok, yemiyorlar. Mideler toplasın diye yoğurt verdim.
Tavuğunu aldı götürüyor. Ne hırlıyorsun kız? Vallahi bıldırcınların keyfi yerinde. Otlarını da koydum dün. Şöyle göstereyim. Şuraya otu da çekmişler, yer yapmışlar ama daha yumurtlamadılar. Fare gibiler aynı. Yumurtlasalar bir makinede yavru alacağım da. Daha yumurtlamadılar. Tavlı güzel hayvanlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Keban Üçpınar'dayız. Mehmet abimizin köyüne geldik. <laughs> Geldik, biraz işler vardı, onu hallettik. Şimdi de yeni Üçpınar köyünün yapım aşamasını izliyoruz. Yapıyorlar. 1, 2, 3, 4 seki bitmiş. 5. sekiyi de temelini dökmüşler. Devam ediyorlar. Yakın zamanda bitecek. Yazın yerleşecekler inşallah. Videomuz değişik bir video oldu. Kalede başladık. Battalgazi'de ortasına geldik. Videonun sonunda Keban'da oldu. Neyse, bu videoda böyle olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.